<coughs> Saçıma ne olmuş ya? Saat kaç bir bakayım. On iki buçuk mu? Ne? Kızlar, kızlar kalkın. Kızlar, kızlar. Kızlar kalkın ya.
Ya ne var? Of. Beş dakika daha.
Saat on iki buçuk olmuş. Bugün yapacağımız işleri unuttunuz galiba.
Hmm, doğru, dur. Dur dur. Kalk kalk kız. Aa! Tamam be, kalktık.
Ben diğerlerini kaldırayım, siz de elinizi yüzünüzü yıkayın.
Tamam, yukarı katta ama. Of, oraya da çıkacağız, koş.
Kızlar hadi kalkın. Kalkın.
Tamam, kalktık.
Siz gidin elinizi yüzünüzü yıkayın. Ben de diğerlerini uyandırayım. Hadi hadi. Çok oyalanmayın, daha bir sürü işimiz var.
Tamam. Tamam, biz üstümüzü giyiniyoruz.
Tamam, ben çıkayım.
Of ya, bugün de hiç uyuyamadım. Ama hadi kalk kalk. E, kalktım. Of, ne giyeceğiz? Bak işte. Vallahi Neşe Hanım bize çok iyi yemek hazırlıyor. Aynen ya, öyle. Evet. Hmm. E, sen nasılsın kanka? İyiyim. Hmm. Çok lezzetli olmuş. Aynen. Hayat.
Arkadaşlar ben bir şey sorabilir miyim? Bugün kimin YouTube videosu vardı?
Benim galiba. E, ben bir listeye bakıp geliyorum bir dakika.
Tamam o zaman. Sen bak.
Aslında ben bugün e, havuza girmeyi düşünüyorum. Sizce?
Olur. Havuzda video çeksen çok iyi olur diye düşünüyorum.
Bence de de o, o kadar yani e, havuzda video çekeceğiz ya. Mesela oradayken hani çok fazla hani simidimiz vesaire yok yani. O da doğru. Ne yapacağız?
Ya normal e, vlog çeksen orada, yani mesela <clears throat> karşımdaysa sıra vlog çekin.
E, olabilir.
Vlogda şeye falan girin. Güzel olur.
Aynen. Bence de ya şey yapalım ya da e, ekip arkadaşlarımla bir gün çekebiliriz. Ne dersiniz?
Ya vlogda ona girmiyor mu zaten?
E, tamam anne işte. İyi o zaman öyle yaparız.
Öyle yaparız. Kimin
Ben listeye baktım. Bugün benimmiş.
Tamam o zaman seninkisini çek.
Ne videosu çekeceğiz?
Bence vlog çekelim.
Bence de ya. Tamam, olur.
O zaman e, herkes yemeğini yesin, bitirsin.
Videoya geçelim.
Bir videoya geç. Biz normal oturalım, sen başlat videoyu.
Olur. Tamam, öyle yapalım. Tamam, hadi. Herkese selam flowerlerim. E, flowerlerim şu anda biz e, yani ekip evindeyiz. Ekibimde şu anda yani gördüğünüz gibi bunlar var. Yani Programmer'dan Merve var. E, ablam var. Güneşleniyor şu anda. Allah!
Selam.
Düştüm!
Kameraya bir şey olmasın, dikkat et.
İyi misin kanka? İyiyim iyiyim. Tamam.
Aziz Allah.
Ezan okundu. Allah Allah aziz Allah. Sen de kalk abla. Tamam. Şöyle. Ee, Toga Fox vardı. Toga Life Mix. Toga Life Milkshake. Söyleyemedim ismini.
Toga Life Flower.
Toga Life Flower var bir de. Ee, Toga Fox'la Toga Life Flower onlar gitti. Yani nereye gittiğini söyleyeyim sizlere. Ekip evimizde şu anda yani telefonları kırıldı yani ama e, yenisini almaya gittiler yani bakacaklar telefonu falan. Aha, itti.
Hah! Ne diyorsun be?
Şakasına yaptım. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
Hı. Al bakalım. <laughs> Şakasını yaptım.
<laughs> Şakasına. Hadi ben de atlıyorum. Bir, iki, üç. Ha ha ha. Şimdi ben de. Woo! Ah! O zaman ben de atlıyorum. Woohoo! <laughs> Lütfen bunların kanallarına abone olun. Allah rızası için bakın. Şunu da çekin bir ya. Yüzemiyoruz. Oha!
Arkadaşlar bu arada size tanıtmayı unuttuk. Angel of Death'ten adını yanlış söylemiş olabiliriz. Bırakırız. Bırakabilirsek. On kanalın, on kanalında abone olursanız çok seviniriz.
Şuralara bir yer. Evet.
Ve Elif.
Evet Elif. Bunun da kanalına abone olun.
Benim yakın arkadaşım.
Bunun da Toga Life kutusuna bunu bilirsiniz zaten de neyse. Bunun abonesi çok. Onu bilirsiniz.
Bak bu Berra. Bu Elif. Bu ben. Biz böyleyiz.
Şimdi bunlar... Aa! Ya biz niye düşüyoruz hep? Şimdi bakın bu üçlü, biz de ikiliyiz.
Düşürüyoruz çünkü.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi Honachiwa. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Kadachiwa.
Horachiwa nostani.
Ne? Ne?
<laughs> Dondurmayı getireyim mi, ister misiniz?
<laughs> Benim çok iyi. Ben isterim.
Benim de dondurmam eridi.
Niye de erimezsin Allah.
Hadi çıkın da be. Islak ıslak oturuyorlar koltuğuma.
Şöyle daha şöyle sırtımı da yaslayayım, daha çok ıslansın şöyle kollarımı.
Üf, burada da kıyafetlerimiz var. Kokuşmuş kıyafetleri kızların. <laughs> Neyse şunu alayım. Oha kapanmıyor. Neden alamadım? Hı. Heh. Bu arada pikniğe de gideceğiz biz. Onları da görürsünüz.
Ama bu videoda değil.
Evet, bu videoda da değil. Başka bir zaman.
Başka bir zaman.
Kim renkli ister?
Takipte kal.
Bir tane renklimiz var ve kaç tane dondurmamız var? Renkli kim ister?
Ben.
Tamam sen al. Ayşe dondurmacı amca gibi hissettim kendimi. Bunu kim ister? Bunu yalamalı. Al. Sen ye.
Benim değil mi?
<gasps> Yedi. Oha!
Oha!
Yedi. Oh my god. Bu da senin olsun. Kanka ben de sana vereyim mi?
Berra'ya kalmadı.
Da bu senin olsun.
Berra.
Kankam hakkını yedi zaten. Ben de yemesem olur. Tekrar gelirler bize.
Al benimkisini ye.
Yok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ay bebek gibi konuştuk.
Veya benimkisini yemek ister misin?
Bakın böyle güneşleniyorum işte.
Berra benimkisini yemek ister misin?
Yok benim elimde dondurma var gözün kör değilse.
Elif sen ist- Belki yalamalı istiyorsun. Ben nereden bileyim? Sen ister misin?
Bu da yalamalı.
Belki hayır. Böyle buzdan. Buz kar.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Flower'ları şimdi bunları bu kıyafetleri hava satacağım. Ama dur kendimkileri çıkartayım bu kankamın. Bu. Ne oldu? Abo yakalandık ya, senin ne yapalım? Bu kıyafet burada kalsın, bu ablamın, bu ablamın, bu benim. Tamam şimdi atacağız bunları, tamam mı havuza? Niye böyle bir şeytanlık yapıyorsun? Ben şeytanım da ondan. <laughs> Hadi. Bir, iki. Hazır mısın?
Tövbe tövbe.
<laughs>
Benimkisi yukarıda kaldı. Bir dakika ben hemen almam lazım onu. Benimkisi yukarıda kaldı.
Aa dağıldılar. Kaç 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 git git git.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Aa kaç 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 kaç.
Bekleyin, bekleyin. Onların üstüne al, alın kızlar. Onların üstüne dondurma dökelim.
Ne diyorsunuz siz? Alacağız.
Dondurma dökün hemen hemen dondurma dökün üstüne.
Ya yapmayın.